Arkadaşlar, yapılarına göre devletten devam ediyoruz. Arkadaşlar, baktığımız zaman yapılarına göre devlet iki grupta ele alacağız. Birincisi tek yapılı devlet, ikincisi karma yapılı devlet. Tek yapılı devlete baktığımız zaman üniter devlet ve bölgeli devlet olmak üzere iki gruba ayıracağız yine. Karma yapılı devlete baktığımız zaman arkadaşlar federasyon ve konfederasyon şeklinde ikiye ayıracağız. Şimdi üniter devlet ne demekti? Tek merkezden yönetilen, tek bir egemenliğe tabi olunan, tek anayasanın geçerli olduğu, tek millet anlayışının olduğu modeldir. Yani her şeyin tek olduğu modeldir. Ve baktığımız zaman Türkiye, Yunanistan, Fransa, İtalya, İrlanda ve Norveç nedir arkadaşlar? Üniter devlet yapısına bağlıdır. Bölgeli devlete baktığımız zaman esas itibariyle üniter devlete oldukça benzer, tekçi devlet yapısına sahiptir. Tek fark millet anlayışının, yani tek millet anlayışının olmamasıdır arkadaşlar. Ve her bölge farklı millet anlayışına sahiptir. İşte buna biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Bölgeli devlet diyeceğiz. Ve bölgeli devlete örnek olarak ise İspanya'yı örnek verebiliriz. Geldik arkadaşlar karma yapılı devlete. Karma yapılı devleti de iki grupta ele alacağız. Biri federasyon, biri konfederasyon. Federasyon nedir? Federasyon arkadaşlar eyalet gibi küçük devletçiklerin bir araya gelerek oluşturduğu yapıdır. Her eyalet kendi içerisinde bir devlettir. Yani yasama, yürütme, yargı organları vardır. Sadece iç işlerinde serbesttir. Dış işlerinde federasyona bağlıdır. Federasyona bağlı küçük devletçiklerin bağımsızlıklarını ilan etme hakkı, yani federasyondan ayrılma hakkı yoktur arkadaşlar. Örnek verecek olursak Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar baktığım zaman Almanya, Rusya, Kanada ve İsviçre federasyon devlet modeline sahiptir diyeceğiz bu anlayışta arkadaşlar. Peki devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Geliyoruz konfederasyona. Konfederasyon egemenlik haklarını korumak şartı ile uluslararası anlaşma sayesinde bir araya gelen devletler topluluğudur. Birliğe bağlı devletlerin konfederasyondan ayrılma hakkı vardır. Günümüzde bu model yoktur. Baktığımız zaman SSCB, Yugoslavya, Çekoslovakya 2017 güncel 2017'de artık ne olmuştur? Çekya bir modeline, devlet modeline sahip olmuştur. Çek Cumhuriyeti adı artık ne yapmıştır? Değişmiştir diyeceğiz arkadaşlar.
Devam ettiğimizde demokrasiye bakıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar demokrasi de şudur: düzenli aralıklarla yapılan seçim, siyasi partilerin varlığı, muhalefetinde iktidar olma şansının bulunması, temel hak ve hürriyetlerin tanınmış olması demektir. Ve üç grupta ele alınır. Doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi. Doğrudan demokrasi ne demek? Her konunun halka sorulduğu, halkın doğrudan yönetimi gerçekleştirdiği modeldir. <clears throat> Geçmişte eski Yunan şehir yani polis devletlerinde uygulanmıştır. Günümüzde ise İsviçre kantonlarında ve Amerika Birleşik Devletleri'nin New England eyaletinde kısmen de olsa uygulanmaktadır. Türkiye'de ise sadece köy idaresinde doğrudan demokrasi uygulanmaktadır. Yarı doğrudan demokrasiye bakalım. Egemenlik halkın seçtiği temsilcilere verilmiştir. Ancak bazı durumlarda halk egemenliğini doğrudan da kullanabilir. Bunu gerçekleştirirken <clears throat> anayasal bazı araçları kullanır. Bunlar halk teşebbüsü, halk vetosu, referandum ve temsilcilerin azlidir. Yarı doğrudan demokrasinin olduğu ülkelere baktığımız zaman İtalya ve İsviçre gibi ülkelerde uygulandığını bilmekteyiz. Temsil demokrasiye baktığımız zaman yönetim halkın seçtiği temsilciler eliyle yürütüldüğü modeldir. Temel unsuru seçimlerdir. Seçimler yoluyla halk egemenliği halk adına kullanacak temsilcileri seçer. Türkiye'de tek dereceli seçim sistemi doğrultusunda temsil demokrasi uygulanmaktadır. O halde arkadaşlar şuraya baktığımız zaman bizim ülkemizde özellikle uygulanan temsili demokrasidir. Peki köy idarelerinde uygulanan doğrudan demokrasidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki yarı doğrudan demokrasinin araçları dedik, araçları var. Şimdi onlardan biraz bahsedelim. Halk teşebbüsü, referandum, temsilcilerin azli ve halk vetosu. Şimdi bunlar ne demek? Arkadaşlar halk teşebbüsü halkın istediği bir konuda meclise kanun teklifi vermesini sağlayan araçtır. Referandum herhangi bir konuda halkın görüşüne başvurulmasıdır. Türkiye'de sadece anayasa değişikliklerinde referandum kullanılmıştır. Temsilcilerin azli, halkın memnun olmadığı yöneticiyi görevden almasıdır. Bak dikkat ediyoruz. Halkın memnun olmadığı yöneticiyi görevden almasına yarı doğrudan demokrasinin temsilcilerin azli, yani araçlarından temsilcilerin azli deriz. Halk vetosu. Halkın istemediği bir kanunu reddetmesine biz ne diyoruz? Halk vetosu diyoruz arkadaşlar.
Devam ettiğimizde <clears throat> demokrasinin özelliklerine bakalım. Serbest seçimler vardır. Muhalefetin iktidar olma şansı vardır. Siyasal makamlar seçimli iş başına gelir. Seçimler düzenli aralıklarla yapılır ve birden çok siyasi partiler vardır arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz üzere arkadaşlar demokrasinin özelliklerinden birisidir. Peki demokrasinin temel ilkeleri nedir? Milli egemenlik, yani ulusal egemenlik. Egemenlik burada önemli. Seçim, temsil, çoğulculuk ve çoğulculuğu çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım arkadaşlar. Çoğulculuk. Yani çoğulculukta şu var aslında. Mesela arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz oy kullanıyoruz. Değil mi? Oy kullandığımız zaman arkadaşlar. Bak oy kullandığımız zaman ben de birisini seçiyorum. Sen de birisini seçiyorsun. Ama arkadaşlar çoğulculuk ilkesine göre çoğunlukta hangi kişi oy almışsa o başa geliyor arkadaşlar. Çoğulculuk bu demektir. Kanun önünde eşitlik. Bu da demokrasinin temel ilkesidir. Temel hak ve özgürlüklerin korunması, muhalefet etme özgürlüğü, çoğunluğun yönetme hakkı, bunların hepsi nedir? Demokrasinin temel özelliklerindendir. Muhalefet etme özgürlüğü, çoğunluğun yönetme hakkı, temel hak ve özgürlüklerin korunması, kanun önünde eşitlik, çoğulculuk, temsil, seçim ve milli egemenlik. Hükümet sistemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Bizim için en önemli sistem hükümet sistemleri. Birazdan arkadaşlar onları dile getireceğim.